Merhaba, bugün sizlerle narsist ebeveynin sonuçlarını konuşacağız. Danışanlarımdan çok güzel ebeveynim vardı ama ne olduysa oldu anlamıyorum. İlişkilerimde başarısızım. Mükemmelliyetçi bir yapım var. İnsanların lafına çok takılıyorum. Sevgi açlığı çekiyorum. Sürekli insanları tatmin etmeye çalışıyorum. Ya da hayır diyemiyorum gibi sözleri çok fazla duydum. Evet, aile ilişkileriniz çok makul ya da sorunsuz geçtiğini düşünebilirsiniz. Ailenizde küfür, hakaret, tartışma, şiddet vesaire olmamıştır. Bu tarz ailelerde büyümeniz sizlerin sorunsuz olacağı anlamına gelmez. Bazı zehirli davranışların etkisi yokmuş gibi gözükür fakat tüm hayatınıza yön verebilir. Narsist ebeveynle büyüdüğünüzde hayat sizin için yorucudur. Narsist ebeveynin sonuçları dışarıdan bakıldığında ebeveynden kaynaklanıldığı düşünülemez. Narsist ebeveynle büyüyen bireyler psikolog psikolog gezer ve sorunlarına çare bulamazlar. Çünkü zehri solumaya devam eder. Şimdi gelelim narsist ebeveynin sonuçlarına. 1. Aşırı hassaslık. Narsist ebeveynin çocukları aşırı hassas bireyler haline dönüşür. En ufak bir olaya dahi tepki vermeye başlar. Bardak kırılsın, ufak gürültü, dağınıklık onları rahatsız eder. Başkalarının yaşadığı olumsuz olayları dinlerken kendilerini aşırı şekilde kaybeder ve aynı duyguyu derin bir şekilde yaşamaya başlar. Örneğin arkadaşı aşırı üzgün bir şekilde eşiyle yaşadığı tartışmayı anlatırken kendisi çok fazla üzülebilir, yoğun bir empati duygusu geliştirebilir. Birçok konuda alınganlık gösterir ve bu yüzden aynı tepkiler verebilir. Birileri onlara güzel bir söz söylediğinde dahi şüpheyle bakmaya başlayabilirler. Çünkü ailesi ona güzel bir şey söylediğinde arkasından bir şeyler talep ediyordu. Bünyeleri güzel söz duymaya alışkın değil. 2. Karar vermede zorluk. Narsist ebeveyn bireyin tüm hayatını kontrol ettiği için kişi kendi karar verme becerisini geliştiremez. Çünkü daha önce aldığı kararlar ebeveyni tarafından eleştirildi ve kendi kararlarından emin olamayan bir insan haline dönüştüler. Narsist ebeveyn bireyin eş ya da iş seçimi gibi önemli hayati kararlarından tutun giyim tarzı, mobilya seçimleri gibi ufak kararlarına dahi karışırlar. Narsist mağduru bir birey karar aldığında ve olumsuz sonuçlanıyorsa bu durum, destek olmak yerine ebeveyni hemen uyarıda bulunur. Der ki ben sana demiştim, bir bildiğimiz var, anne sözü dinle gibi cümleler kurar. Çocuğun utanmasına sebep olur. Narsist ebeveyn sürekli bu tutumu sergilediğinde birey artık her şeyi ailesine sormak zorunda olduğunu hisseder. Geleceğinde, iş hayatında ya da ilişkilerinde önemli kararlar alacaksa ailesine sormadan hareket edemez. Ayrıca narsist mağduru bireyler arkadaş gruplarında fikir sorulduğunda bana fark etmez ya, ne isterseniz onu yerim ya da ne isterseniz oraya gidelim gibi bir tutum sergilerler. Kendileri alınan bir her kararda uyum sağlar. Kendi kararlarını paylaşmazlar.
Çünkü sorumluluk almaktan çekinir ve işin sonunda eleştirilmekten korkarlar. 3. Düşük özgüven. Narsist ebeveyn çocuğunu çok fazla suçladığı ya da eleştirdiği için zamanla kişi kendisine olan güvenini kaybeder. Çocukken anne babası tarafından sürekli cezalandırılan, ihmal edilen ve ilgisiz bırakılan birey hiçbir şeyi hak etmediğini düşünebilir ve bu yaşadıkları kötü tecrübeleri de hak etmiş gibi algılarlar. Bu olumsuz düşünceler yetişkinken de yakalarını bırakmaz. Narsist mağduru bireyler kendilerini çok fazla olumsuz değerlendirir. Kendileri hakkında çok fazla olumsuz düşünceleri ve iç sesleri vardır. Ben yetersizim, değersizim, bir işi düzgün beceremiyorum, İnsan içine çıkmaktan utanıyorum gibi iç sesleri zihninin arka planında işler ve bu iç seslere göre davranışlarını geliştirirler ve sergilerler. 4. Sevgisizlik ve onay bağımlılığı. Narsist ebeveynler sevgiyi tutarlı ve dengeli bir şekilde veremezler. Sevgi daha çok koşullara bağlıdır. Narsist ebeveyninizin istediklerini yerine getirdiğiniz takdirde sevgi onayını kazanırsınız. Mağdur ailesinden sevgi alabilmek için sürekli olarak ebeveynin her istediğini düşünmeden yapar bir hale gelir. İnsanların onayını ve sevgisini kazanmak için her şeye yetişen, aşırı fedakar birisi olurlar. İş yerinde tüm işleri üstlenir, ilişkide çok fazla veren ama alamayan bir kişi haline dönüşür. Ailesinden tutarlı ve sağlıklı sevgi göremeyen kişi nasıl sevileceğini bilemez. Annesi babası büyük kavgalar edip ertesi gün bir şey yokmuş gibi davranmaya devam ettiğinde çocuk bunun normal olduğunu düşünür ve kendi ilişkisinde bu durumu devam ettirir. Kişi çok fazla zarar görmesine rağmen ilişkiyi bitiremez. Ailesi her tartışmada böyle olması gerektiğini ona öğretmiştir ve ilişkileri bu yüzden bitiremez. 5. Mükemmelliyetçilik. Narsist ebeveyn her şeyin en iyisi olmasını ister. Çocuklarının asla hata yapmasını kabul edemez. Çocuklar ebeveynin temsilcisidir. Narsist çocuklarına gelen eleştiri kendisine gelmiş gibi algılar. Çocuk bir hata, kusur yaptığında aşırı eleştirir, küçümser veya ceza verir. Çünkü narsist çocukları tarafından rezil olmuştur. Narsist ebeveynler çocukları tarafından rezil olmamak için çocuklarına aşırı hedefler ve kurallar koyar. Derslerinde başarılı olacaksın, benim sözümü dinleyeceksin, üstüne başına dikkat edeceksin gibi baskılar yapar. Narsist kurallara uymayan çocuğu cezalandırır ve artık küçümser. Artık çocuk kaygı bozukluğu geliştirir ve her davranışına dikkat etmeye başlar. Hata yapmamaya ve sürekli başarılı olmaya çalışır. Başarılı olursam annemi mutlu ederim. Güzel gözükürsem annem beni çok sever gibi iç sesleri geliştirirler. 6. Güvensizlik. Narsist ebeveyn verdiği sözleri tutamaz. Yalanlar söyler. Çocuğun kafasını sürekli karıştırır. Çünkü ebeveynin ne istediğini tam olarak anlayamaz. Narsist ebeveyn çocuğunu sürekli hayal kırıklığına uğratır. Narsist ebeveyn kendi duygu ve düşüncelerine çok fazla önem verdiği için çocuğu bir anda terk eder. Çocuk annesiyle güvenli bir bağlanma kuramaz. Aile kişinin Bir güven kalesidir. Fakat çocuk ailesine güvenemezse kimseye güvenemez. Kendi iç ses geliştirir. Der ki aileme güvenemiyorum, çevremdekilere nasıl güveneyim ben? Ayrıca narsist ebeveyn çocuğunun başarısını ve kendisini takdir etmez. Çocuk yaptığı her hareketinden şüphe duymaya başlar. Kendisine olan güveni ortadan kaybolur. Attığı adımlardan ve aldığı kararlardan kendisine güven duymaz. 7. Başarısız ilişkiler. Narsist mağduru anne babasının sürekli küsüp barışmasını modeller. Ailesi sürekli çocuklarının önünde tartışır ve sorunlar halının altına itilerek bir şey olmamış gibi ilişkiye devam eder. Artık bu durum çocuk için normaldir. Yetişkinken kendine bu döngüyü sürdürecek eşler seçer. Daha çok narsist ebeveyne benzeyen eşler seçme olasılığı daha yüksektir. Eşi narsist olsa da bu durumu kabul eder. Kötü bir eş ama en azından dövmüyor diye bu durumu normalleştirmeye çalışır. Olumsuz giden ilişkisini hala sürdürmeye devam eder. Kişinin iç sesi ailemi değiştiremedim, bari ben bu kişiyi değiştireyim diye kötü giden ilişkisini sürdürmeye devam eder. Ayrıca içinde bulunduğu duruma alışkındır. Çünkü ailesi ona model olmuştur. Nasıl davranacağını bilir. İyisiyle kötüsüyle bu ilişkiye katlanmaya devam eder. 8. Suçluluk ve utanç. Narsist ebeveyn kendi hataları dahi olsa yaptıklarının sorumluluğunu almaz ve genellikle çocuklarını suçlar. İşe geç kaldım çünkü senin yüzünden der. Hatta bir keresinde şöyle bir şey duymuştum, öyle bir suçlama ki baban sen o istemediğin adamla evlendiğin için kanser oldu. Bu çok ağır bir suçlamadır. Annemiz böyle bir şey dediğinde genellikle sorgulamayız. Çünkü ailelerimizin haklı olacağını düşünürüz ve kendimizi aşırı suçlu hissederiz. Ebeveyn bir de çocuklar için yaptığı şeyleri sürekli övünerek anlatır. Yemedim içmedim okuttum seni. Bu bir ailenin çocuğuna sunduğu çok güzel bir armağandır. Fakat bunu dile getirdiğinizde çocuk bunu büyük bir yük olarak algılar. Çocuğun düşüncesi şudur: ben olmasaydım ailem daha mutlu bir hayat sürerdi. Bu düşünce kalıbıyla yaşar gider. Kişi kendisinde utanç ve suçluluk doğar. Narsist bir ebeveynle büyüdüğünüzde zihinsel sağlığınız ciddi bir zarar görmüş olur. Neyin yanlış olduğunu anlamadan birçok konuda acı çekebilirsiniz. Narsist ebeveynin etkilerinden biri veya birçoğu sizde olabilir. Bu etkileri iyileştirebilirsiniz. Fakat narsist ebeveynle yaşayarak bu pek de mümkün değildir. Çünkü bir yanınız iyileşirken narsist bunu tekrar yıkmaya devam edecektir. O yüzden hala narsist bir ebeveynle yaşıyorsanız size en büyük tavsiyem oradan adım adım uzaklaşmanızdır. Eğer bunu yapamıyorsanız adım adım kendinizi güçlendirin. Sorunları konuşarak sadece şikayet etmiş olursunuz. Kendi ekonomik bağımlılığınızı elde etmeye çalışın. Hazır olduğunuzda size zarar veren ailenizden uzaklaşabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Siz de yorumlara deneyimlerinizi bizimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgilerle.